Ve dünün en önemli gelişmesi Trabzon'da etkili olan sağanak yağışlar. Trabzon'un pek çok noktasında, merkezin içinde bulunduğu pek çok noktalarda evler ve işyerleri su altında kaldı. Ama bir kişi kayıp. Kayıp olan kişiyi arama çalışmaları hala devam ediyor. Peki dün Trabzon'da neler yaşandı? Yanıtına bakalım.
Trabzon'da vatandaş yatağın içinde yüzüyor.
Sağanak aniden bastırdı, metrekareye 63 kilogram yağış düştü. Rögarlar taştı, yollar göle döndü. Sele kapılan bir kişi ise kayıp. Görüntüler Trabzon'un Ortahisar ilçesinden. Şiddetli yağış sonrası araçlarında ve işyerlerinde mahsur kalanlar oldu.
Görüyorsunuz, ölçüye bakabilirsiniz. Nereden baksan yani aşağı yukarı 70 santim su var burada.
Giriş katlarını su bastı, vatandaşın yardımına belediye ekipleri yetişti. Yoğun yağış nedeniyle bölgede toprak kaymaları da yaşandı. Çamur ve kaya parçaları yolları ulaşıma kapattı. Selden etkilenen bölgede temizlik çalışmaları gece saatlerinde de devam etti.
Trabzon'da yaşanan sel felaketinin ardından yüzlerce araç ve ekipmanla birlikte 1000'e yakın çalışan şu anda temizlik çalışmalarına başlamış durumda. Ve Akçaabat'ın Çukurca mahallesinde Hacı Piraydın sel sularına kapılıp kaybolmuştu. Onu da arama çalışmaları aralıksız devam ediyor.
Bölgede hemen arama faaliyetlerine başlanmış. 127 kişilik arama kurtarma ekibiyle gün doğumuyla beraber tekrar bölgede arama faaliyetlerine devam edeceğiz. Temenni ederiz ki vatandaşımızı sağ olarak bulabilelim.
İçişleri Bakan Yardımcısı Münir Karaloğlu afet sonrası Trabzon'a gitti. Karaloğlu hasar tespit çalışmalarının sürdüğünü söyledi.
Bölgede oluşan hasarı ve sıkıntıyı giderebilmek için AFAD ekiplerimiz şu anda sahada. Büyükşehir Belediye'mizin bütün ekipleri, hem itfaiye ekipleri hem Büyükşehir'imize bağlı yol çalışma ekipleri, hem Büyükşehir Belediye'mizin su kanal idaresi DİSKİ, hem ilçe belediyelerimiz, Ortahisar ve Akçaabat belediyelerimizin ekipleri, Karayolları Bölge Müdürlüğümüzün ekipleri, DSİ Bölge Müdürlüğümüzün ekipleri, jandarma, emniyet, oluşan sıkıntıları giderme noktasında çalışmalarımız devam ediyor.
Karaloğlu, Ortahisar ilçesinin kırsal mahallelerinde 3 konutun tedbiren boşaltıldığını aktardı.
Okullarda eğitime engel olacak bir durum söz konusu değil. Eğitime devam edeceğiz. Bazı okullarımızın bodrumlarında su birikintileri oluşmuştu ama onlar da giderildi. Sağlık kuruluşlarımızda herhangi bir sorunumuz da şu an için yok.